Bakalım iskeleden denizin durumu nasıl? Sabah saat altı yirmi ikide yola çıkıyorum. Gökçetepe Tabiat Parkı'na vardım. Girişte dört beş araçlık bir sıra vardı. İnşallah birazdan içeride olacağım. Çadırımı buraya kurmaya karar verdim. Sabahın erken saatlerinde burası gölge oluyor ve güneşin ilk ışıklarını çadırın içinde hissetmemiş olacağım.
Bugün Gökçetepe Tabiat Parkı'ndayım. Biraz size buranın giriş fiyatlandırması ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Daha sonrasında da burayı detaylıca size aktarmaya çalışacağım. Eğer buraya günübirlik geliyorsunuz, kişi başı üç yüz T L'lik bir ücret alınıyor. Bunun haricinde geldiğiniz araca göre de bir otopark parası ödüyorsunuz. Günübirlik gelişlerde motosiklet için iki yüz lira, otomobil için üç yüz lira, minibüs için yedi yüz elli lira, otobüs için ise iki bin iki yüz liralık bir otopark ücreti ödüyorsunuz eğer günübirlik gelirseniz. Dediğim gibi kişi başı da üç yüz lira bir ücret ödüyorsunuz bunun haricinde. Eğer burada konaklamalı bir şekilde kalmak istiyorsanız, yani bugün geldiniz, o gece kaldınız ve ertesi gün buradan ayrıldınız. O zaman bir gece konaklamış oluyorsunuz ve bunun ücreti de kişi başı beş yüz lira. Onun haricinde yine otopark ücretleri mevcut. Burada da motosiklet için üç yüz lira, otomobil için üç yüz elli lira, minibüs için yedi yüz elli lira, otobüs için yine iki bin iki yüz liralık bir ücret alınıyor. Kişi başı alınan ücretlerin haricinde. Buraya karavanla da gelip konaklayabilirsiniz. Karavan alanları da mevcut. Karavanlardan için ise bin beş yüz T L'lik bir ücret alınıyor. Otopark parası ve üç kişi dahil olarak. üç kişinin haricindeki her kişi için de beş yüz lira bir ekstra bedel ödemeniz gerekiyor. Yani buraya karavanla birlikte üç kişi olarak gelirseniz bin beş yüz lira. Eğer dört kişi gelirseniz iki bin lira ödemeniz gerekecek. Bu verdiğiniz bedelin karşılığı olarak da burada bulunan elektrik panolarından yararlanabiliyorsunuz. Lavabolarından, duşlarından ve sahil kısmından tabii ki faydalanabiliyorsunuz. Ayrıca da güvenlik hizmeti verilmiş oluyor. Saat ondan sonra burada ateş yakmak yasak. Girişler de sabah sekizde başlıyor. Akşam sekizde son buluyor. Bu saatlerin haricindeki giriş ve çıkışlar ekstra ücrete tabi oluyor. sıfır on iki yaş arası ücretsiz, on iki yaşından itibaren günlük kişi başı giriş ücretlerine tabi oluyor. on iki yaşına kadar dediğim gibi ücretsiz. Otopark ücretleri sadece bir kereye tabi alınıyor. Ancak kişi başı ücretler kaldığınız her gün için tekrar ödeniyor. Girişte bir CarrefourSA mevcut. İçeride de bir CarrefourSA market var. Marketlerde her şey mevcut. Yiyecek, içecek hepsine ulaşabilirsiniz. Çok fazla bir eşya taşımanıza gerek kalmamış oluyor. Fiyatlamalar olarak da normal seviyeler.
Kamp alanı burada gerçekten de çok büyük. İsterseniz denize, sahile yakın bir yere de kampınızı kurabilirsiniz. İsterseniz benim gibi daha arkalara, ormanın daha içlerine de kampınızı kurabilirsiniz. Gökçetepe Tabiat Parkı'ndayız. Şimdi biraz sahile indim bakalım. Sahilin durumu nedir? Denizin durumu nedir? Biraz kalabalık gibi gözüküyor hafta içi olmasına rağmen. Ağustos ayının başındayız. Hafta içi geldim buraya. Normalde sarı çok fazla dalgalı olmuyor. Bugün biraz ama hava rüzgarlı burada. Şu anda da akşamüstü oldu. O yüzden biraz deniz dalgalı. Biraz da iskeleye çıkalım. Bakalım iskeleden denizin durumu nasıl? Biraz rüzgar olup dalga olmasına rağmen yine de suyun berraklığı gayet güzel. Burada iki tane bu şekilde iskele var. İskelelerin elli metre kadar ilerisine de bu şekilde dubalardan bir ada yapmışlar. İnsanlar oraya kadar yüzüp orada dinlenip tekrar geri dönebiliyorlar.
Özelliklerimle bilinirim. Örde, ördeğe benziyor biraz.
<laughs>
Kamera arkası oldu.
Oo. Sahildeki taşlar denize doğru ufalarak devam ediyor. Deniz içi de aynı şekilde dediğim gibi girişi taşlı. Ancak ayağınızı çok fazla kesecek tarzda taşlar değil, kavisli taşlar. Sahilde bu şekilde localar da mevcut. Hemen arkasında yeşillik bir alan. Eski yıpranmış bir park mevcut, küçük. Bu kadar kalabalık bir yerde çok daha fazlası olması gerekiyordu. Bu taraf karavan alanı. Karavanların çektiği taraf çadırlardan ayrı. Bir kafe mevcut burada. Dürümcü, kokoreççi. Kafelerin üst tarafında da bu şekilde bungalov evler mevcut. Bungalovlarda da kalabiliyorsunuz. Geniş bir yeşil alan mevcut. Burada akşamüstü voleybol oynayanları görüyoruz.
Ben de. Ben dışarıda.
Bu şekilde A T V'ler mevcut. A T V'leri kiralayarak Tabiat Parkı'nın içerisinde tur atabiliyorsunuz. Dışarıda bir CarrefourSA vardı. İçeride de CarrefourSA Mini var. Etiler Marmaris mevcut. Gökçetepe Tabiat Parkı'nın en sonunda bu şekilde beyaz kum bir sahil mevcut. otuz kırk metre kadar uzunluğu var ama burada da denizin girişinde yine biraz taşlar mevcut. Gökçetepe Tabiat Parkı'ndayız. Harika bir akşamüstü. Biraz rüzgar var. Deniz bize şarkı söylüyor. Tabiat Parkı'nın deniz fenerindeyim. Çok güzel bir manzarası var akşamüstü. Herkese tavsiye ederim. Sahilin hemen arkasında bu şekilde denizden hemen çıktıktan sonra duş alabileceğiniz yerler mevcut.
Bin yolun bir sonraki yolunda buluşmak üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.